Kıymetli dostlarım, iş ortaklarım, tüm markalarımıza gönülden bağlı Semak dostları ve sevgili Semak ailem. iki bin yirmi dört yılında bünyemize kattığımız güçlü markalarımız ve piyasadan ayrıştığımız ürünlerimizle çok başarılı bir yıl geçirdik. Birlikte çalışarak planlarımızın da üstüne çıktığımız bir tablo ortaya koyduk. Bu başarı tablosu sadece bugünümüzü değil, geleceğimizi de şekillendiren bir ortak eser niteliğindedir. Attığımız her adımda artan heyecanımız en büyük gücümüz oldu. Şimdi hep birlikte iki bin yirmi beş yılını karşılamaya ve daha büyük hedeflere ulaşmaya hazırız. Yeni yılda sektörümüzde fark yaratacak yeniliklerimizle daha teknik ve sistemli genç yapımızla, takım çalışması bilinciyle hareket ederek ses getiren ekibimle öncü olmaya devam edeceğiz. Teknolojiyi, bilgi birikimimizi ve tecrübemizi bir araya getirerek çiftçilerimize, iş ortaklarımıza ve sektörümüze en iyisini sunmaya devam edeceğiz. iki bin yirmi beş yılının siz değerli iş ortaklarımıza, çalışanlarımıza, çiftçimize, tüccarımıza ve milletimize sağlık, mutluluk, huzur ve bereket getirmesini dilerken işbirliklerimizin daha da güçleneceğine olan inancımla yeni yılınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Güveniniz gücümüzdür.